Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera GX'teki yetersiz bellek hatasından neler yapmanız gerektiğini aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bilgisayara sağ tıkla, özellikler gelişmiş, sistem ayarları gelişmiş, performans ayarlar gelişmiş, değiştir. Tüm sürücülerde disk belleği dosyası boyutunu otomatik yönet tikini kaldırıyorsunuz. Oradaki C, D veya E gibi olanları tıklayın. Hepsinden en büyük boyutu 12.888 yapın. Yani 8 GB bellek kullanıyorsunuz. 1.5 katı. 12 GB'da yine 16 GB'da 1.5 katını yapıyorsunuz. Hepsini de yazdıktan sonra ayarla butonu basın. Tamam butonu basıp cihazınızı yeniden başlatın. Tüm bunları yaptığınızda Opera GX'teki yetersiz bellek hatasından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.